Maçın tartışılacak pozisyonlarından ziyade benim kafama şey takıldı. Yani Fenerbahçe ne zaman 9 kişi kalmış takıma oley çektirecek kadar küçüldü diye düşünüyorum. Yani bu Fenerbahçeli taraftarları da rahatsız etmesi lazım. Yani büyük takım anlayışından yani böyle bir sanki sıradan bir takım kafa yapısına dönülmüş. Rizespor'un bu kadar etkili oynayacağını herhalde ne Jose Mourinho bekliyordu, ne Fenerbahçeliler bekliyordu, ne Fenerbahçeli oyuncular bekliyorlardı. Kolay kazanacağımız bir maç gözüyle baktılar. E, Rizespor'u tebrik etmek lazım. Yani oynanan futbolun kazananı Rizespor, skor olarak kazanan Fenerbahçe oldu.